Oğlum şu benim dizimi açıver, onu izleyelim. Ya anne izle işte. Haberler başladı mı?
Ajansın başlamasına 5 dakika var babacığım. Zatı şahane.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun öğretmenim.
Teşekkür ederim çocuklar. Beni o kadar mutlu ettiniz.
Artık sus artık ya. Ya vallahi bak.
Oğlunuz çok zeki bir öğrenci ama derslere çalışmıyor. Bu mu hocam? Değil baba bak. Değil.
Annenle yollarımızı ayırmaya karar verdik.
Dönme lan böyle. Anne lafı yoktan bir daha böyle.
Hesabı buradan alır mısınız?
Hayır hayır. Ne kadar makarna bak ayrı ayrı. Makarna ne kadar?
Verdim ben.
Bizde kalsan oğlum.
Bizimkiler izin vermez ki.
Ben alırım ya.
Murat bu bir çek bu gece kalsın, başka hiç kalmadı. Ne olur bir.
Bu odadan çıkmayacaksın.
Sen öyle san baba. Düş hadi amına kodumun anahtarı düş. Kızım müsait misin? Müsaitim. Kalk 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 kalk.
Ne oluyor ya?
Aç bakayım en son nereye girdin? Evin ne kadar düzenli. Hiç dağınık olmadım ya. Neden hep bize geliniyor? Niye onlara da gitmiyor?
Ya anne ne olacak? Oğlum bak şundan diye al bak. Bundan diye bak.
Sağ ol Sevgili tekrar. Baba çok zor ya.
Getir bakalım genç adam. Ne demek kızın yaşı anneden büyük olamaz? Bizim zamanımızda oluyordu. Uğur Bey çorbanıza bok gibi dedi. Uğur ıslak çekeceğim mi? Kolay gelsin. Hoş geldin abi, ne kadar vereyim? Siz koyun ben dur derim. İyi. Dur. Ya anne anlamını bilmediğin şeyleri niye alıyorsun, bu ne ya?
Bu görevi kim almak ister çocuklar?
Ben yaparım hocam. Örtümü yıkat, yok sefere mi çıkıyorsun? Geç.
Birden gitti Sinan Bey. Bakalım gelecek mi?
Okudum, kabul ediyorum ya.
Sözleşmeyi kabul ettiniz.
Evet.
Amına koyayım yavaş lan. Belgeselde hamam böcekleri kafaları kopsa bile 3 gün yaşayabilir. Türkiye'de. Amına koyayım hadi yaşa hadi göt.
Sen kilo mu aldın lan?
Davar gibi yiyorum oğlum.
Ay ne alakası var Buse?
Ağzına sıçarım seni oğlum. Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun bu sevgim. Seni çok sevmiştim. Sen neden bana böyle yaptın? Hayatım bir dinle. Bir tanem bir dur. Güzelim. Hayatım. Ya gel o
Bir karamel macchiato alabilir miyim?
Servet-i Fünun dönemi.
Ben de seni seviyorum.
Dersini hocam yapmayın hocam ne olur hocam.
Kargonuz geldi, bir imza alayım.
Osman al şunu abi.
Kapıyı çizme lan.
Dikten kapısını al şunu. Excuse me Mr. Officer. I have got one pencil. Yes, I don't. Oo, babam mı aldı ya? Çok iyi bence.
Ya niye hep onu alıyorsunuz? Ben oğlum muyum değil miyim? Benim babam değil ya.
Yer alır. Çocuklar kaç dakika kaldı? 3 dakika var hocam. Hayır hocam 10 dakika var. Daha varmış. Oğlum sana konuşma diyoruz. Niye konuşuyorsun? Yavrum niye konuşuyorsun? Oğlum cevap versene. Özür dilerim hocam.
Yerli mi yabancı mı?
Lan sessiz sinema var mı yok?
Bu ne amına, bu ne?
Ne amına?
Oğlum çok içtin, kalkalım hadi ya. Bir sorsana neden içiyorum, neden? Tamam neden? Ne neden?
Oğlum bu halinizle böyle okula mı gelinir?
Hocam her pazartesi aynı muhabbet. Ne bakıyorsunuz oğlum?
Aynen hocam ya.
Geçsenize be.
Aykut!
Hocam vallahi.
Ne bakıyorsun?
Ya ama ne yapıyor?
Beni seçerseniz havuz yaptıracağım.
Hepimiz için hayırlı olsun.
Bizde zorlama yok ama götüyü yan oyu vermesin.
8, 3, 10, 6, 8, 10.
Evet çocuklar, çiçek oluyoruz.
Beyler sessiz, bu da kafa yani ya.
İlla hayvan gibi bağıralım mı? Bundan mı anlıyorsunuz siz?
Aa, Charlie, aa, lan bırak sığır. Amına kodumun.
Hocam buldum hocam, vallahi buldum.
Bırakmayacağım. Beni bırak, sen devam et. Ne gibi düşüyorum lan. Oğlum çek yukarı, bok yiyeyim lan. Lan çek yukarı lan. Lan oğlum çek lan.
Aykut Bey.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsınız? Ben bir davarım. Tam telefonu unuttuk. Çıkaramayacağım vallahi. Ana, ana. Biraz internete takılayım. Nerede bu ya? Burada da yok.
Ya modemi neden saklıyorsun?
Salak. Hadi. Bu arkadaş benden sonra değil mi? Şu işimi halledin, torunumu alıveririm kızım.
Summertime, summertime.
Niye kardeşlik varken şapboru şopboru. Bravo beyler. Şükürler olsun ya Rabbim. Gol be gol. Girdin mi? Hı?
Tamam baba, kapattım.
Hayır bas bir. Tamam kapatıyorum. Ne oyun gitti, niye çıkıyormuş?
Nikola Tesla.
Gusül nasıl alınır? Kudurdum.com bu kadar.
I see dead people.
Güzel kız gel bakayım buraya be. Abi güzel kız bakayım bağla be ya.